Ne? Lütfen, lütfen rica ediyorum. Lütfen.
İsimlerini sanırım her yere yazıyorlar.
E, terliklerinde de isimleri gördüm. Onu da bir incelemek istiyorum. İncelemek ister misiniz arkadaşlar?
Buradan yeteri kadar gördük. Gayet hoş duruyor. Aynı şekilde düşünüyorum ben de.
İnce Arkadaşlar.
Buradan yeteri kadar gördük. Gayet hoş duruyor. Aynı şekilde düşünüyorum.
Hala böyle bir yastığımın olmaması beni gerçekten derinden yaralıyor. Böyle bir yastığımın olmaması beni üzüyor. Üzüyor beni, üzüyor. <clears throat> Beni gerçekten çok üzüyor. Kıvanç'ın V'si gitmiş ayrıca. Ne yaptınız onu? Söktünüz mü?
Ben de.
İncelemek isterseniz.
Evet hadi bir, iki.
Haydi.
Koş koş. Koş gerçekten.
Biraz çabuk. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ay.
Yes be yes!
Kız istemiyor.
Bir tek ben inceliyorum yani bunu. Benle dalga geçmelerine anlam veremedim açıkçası.
Yastığı niye inceliyor?
Normal değil bunun gelini. Vallahi normal değil.
Soğan yok dedi içinde. Ben dedim ki on tane soğan koydu dedim.
Ne onu? Ha belki de on beş tane.
Aa daha da arttı benden sonra.
Galiba görmez ablanın gözü.
Görür canım. Niye görmesin gözü?
Eni Zahidem kızım, Eni Zahidem benim. İçeride. Gülüm. Ben neşeli görüyorum. Ben neşeli görüyorum.
Bakın. Bakın çete giriş yapılıyor. <laughs> Çete giriş yaparken bazılarınız.
Zahidem kızım, Eni Zahidem benim. İçeride. Gülüm. Ben neşeli görüyorum. Ben neşeli görüyorum. Aman da yavrum benim.
Ay yerim
ben.
Ha yemek bekliyor.
Oha! Oha, Zahide İrtiş'in böyle bir fan kitlesi mi var? Lan sırtı asla yere gelmez. Bak bir şey söyleyeyim mi? Eğer öyleyse sırtı asla yere gelmez. Ekranların gülü. Canı. <laughs> Harika.
Tamam. Gelin dövecek biraz daha.
Ne döveceğim? Kibarlık yok.
Allah beyin sabrını versin canım.
Amin amin.
Aslında tıraş bıçağını da beraber kullanıyoruz. O önce koltuk altını tıraş ediyor, sonra ben de yüzümü tıraş ediyorum.
Her koltuk altına bir defa sürebiliyoruz. Diş fırçamızı da paylaşıyoruz. Böylece ikincisini almaya gerek kalmıyor.
O kadar tutumluyuz ki diş ipini bile paylaşıyoruz.
Direkt böyle patlayacak.
Efendim bir dönem oturup ruh hastası gibi yayınlarda izlediğimiz aşırı pintiler. T L C'nin bugüne kadar gelmiş geçmiş yaptığı en iyi çalışmalardan bir tanesi. Yani şeyi hatırlıyor musunuz? Çişini pet şişeye yapan ablayı. Hı? Biriktiriyordu hani çişini. Hatırladınız mı?
Bomba gibi geldin. Ben de böyle kıvılcım atacak bir bombayım.
Ben gelinleri hep severim. Benim üstümde patlıyordu. Patlıyorum dedi. Şuradan kalksaydı patlamaz.
Neden tırnağı? Zerre kadar güzel bir şey yok üstünde.
Ya ben o kadar olumsuz bakmıyorum. Günlük, casual bir tarzın var. E işte alışveriş merkezine de sinema.
Buyursunlar, herkes sussun.
Ahtapot ızgara.
İşte buyurun.
Ana vallahi korktum gerçekten. Vallahi bunu sadece televizyonda görmüşüm, bir de burada gördüm. Gerçekten.
Ben televizyonda da görmedim.
Doğrudur.
Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk yani.
Casual, işte casual ya.
O, o simlerle, o taşlarla casual mı Allah aşkına?
işte.
Banu lütfen yıldızlı beş ver.
Beş ver beni bekliyorum.
Hatta Emel'le beraber sinemaya gitsen.
Ona ne vereceğime ben karar veririm.
Beş, beş vermezsen ben hayal kırıklığına Tabii ki o.
Canım ne isterse onu veririm.
Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani, ismini de bilmiyorum.
İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı.
Biz onu yiyeceğiz, o bizi yemeyecek.
Bacakları olduğu için ben hiç yemedim, tatmadım.
<laughs> Bacakları olduğu için mi? E tavuk yemiyor mu abla? Tavuk but yemiyor musun hiç? Tavuk but deyince nasıl yutkundum? Özür diliyorum çok sevgili veganlar. Ben şeyi çok severim de böyle fırında tavuk but. Baharatlı maharatlı bayılırım. Gene bir de yayına da yemek yemeden girdim her zaman olduğu gibi. Tavuk but hayvanın neresi? Tavuk but hayvanın neresi? Bacağı. Budu bacağı.
Korkuyorum ondan.
Sevgi emek ister. Senin için günahlarımı yaktım. Ama olmuyor.
Ve işte Naruto. Naruto mutluluğu bulamadı arkadaşlar. Evet. Naruto mutluluğu bulamıyor.
O yüzden senden izin alıp gitmek istiyorum. Bence en önemlisi bu. İzin alıp gidebilmek.
Kim kahvesini nasıl içiyor peki?
Sohbetimizi oradan.
Sade.
Evet, sade.
Sade, orta.
Hayır, ortaydım Ben.
orta. Orta, orta. Tamam, üç orta bir sade.
Çok kalmayacağım.
Hadi bize müsaade.
O yüzden oturmuyorum. Ama kulağına şunu söyleyeyim. Ben de otopsi istiyorum. Kurban düşer, eceliyle ölmüş olamaz.
Aa!
Uğur'un kakası mı gelecek? Uğur'un beyaz kakası mı? Uğur'un beyaz kakası mı gelecek? Ims. Son dönemlerde televizyonda gördüğüm en iyi görsel bu olabilir. En iyisi.
Döktüm.
Neyi döktün?
Ama sıcak yağ döktüm. Soğuk yağ dökmedim. O yüzden...
Oğlum sıcak yağ döktün nerede?
Ben yapamadım, yetiştiremedim.
Ama Hindistan cevizi koydu.
Her şey elinden bir bir kaybediyormuşsun gibi hissediyorsun ama...
Ay sus!
Kazanıyorsun, farkında değilsin.
Ay sus be!
Ben seni çok durduruyorum. Senin durmanı istemiyorum. İlerlemeni istiyorum.
Alışır zamanla.
Özel silahlı güvenlik diplomam var.
Ee, yarın bu belgelerin hepsini getirir misin?
Dikkat! Oyuncuyum. Daktilo eğitimim var. Aynı zaman tarzım ve starım.
Daktilo eğitimini bin dokuz yüz kırk altıda mı aldın?
Çok fazlasın sen bu
Başımı.
Çok işte kıyamam. Ah ya.
Bak yine kötü olacaksın.
Yarın bu diplomalarını, belgelerini hepsini getirir misin?
Bakalım.
Bakalım değil, yarın istiyorum hepsini. Hafta sonuna kadar, cumaya kadar vaktin var.
Getiririm Kemal Bey, sıkıntı yok.
Aa. O ses tonuna dikkat et.
Ay getiririm yani.
O ses tonuna dikkat et.
Ne yazmış?
Ay getiririm yani.
O ses tonuna dikkat et.
Ya karım olursun ya arkadaşlarımın yengesi, ya çocuklarımın anası ya da anamın gelini. <laughs> Ya keşke başka bir şey deseymiş. Benimle evlenir misin? Şive komedisi yapıyor değil mi? <laughs> Ya da ayrı yazılır. Takıldığın şey bu mu gerçekten? Şu anda burada, bu görselde, bu alanda takıldığın şey yadanın ayrı yazılmaması mı? Ben çok net evet derdim böyle bir evlilik teklifine.
Aa!
Karın arkadaşın yengesinin çocuklu anası ya da anamın gelini.
Bir tanesini seçsin yani. Benim benim.
Aa. Aa.
Ses tonuna dikkat et. Getiririm Kemal Bey, gösteririm.
Lütfen.
Bak hala.
Yayınlandığında, yayınlandığında lütfen, lütfen, lütfen kendini otur bir izle.
Romantik değilim de.
Bravo efendim, vallahi bravo.
Ya.
Bu mu yani?
Duygulandınız mı?
Çok. Bu muydu yani? Ha bu kadar mıydı yani? Bu muydu?
Ben biliyordum.
Çünkü Emel, hayır, o tabii ki öyle. Tabii ki getiririm Kemal Bey. Sanki biz burada I Q'larımız bu kadar, seninki bu kadar şov yapıyorsun. Orijinalini getireceksin, tamam mı? Çünkü söyle Ben
Kemal Bey bulamaz.
Bulamazsa devletten <laughs> çıkarabilir bu arada. Zahri Ragnar beşinci ayında, vay be beş ay mı olmuş beraber bol TikTok'lu aylara demiş. Teşekkür ediyorum canımsın Zahri Ragnar, çok sağ ol.
Ben kabul ettim.
Ben o yoruma katılmıyorum. Hiçbir gelin robot değildir.
Şşş, şşş, şşş. Limonlu popkek kim yapmış lan? Hey, mümkün değil. Şu an zaten çok açım. Şu anda zaten çok açım.